Aha eniştem değil mi o? Kurban olurum eniştem. Bu yaşta hastanelere mi düştün sen? Ben hemen ablamın yanına gitmem lazım.
Of of çatlama be, kırdım kapıyı, kim bu ya? He sen miydin? Oğlum ne oldu lan? Osmanlı'nın Viyana kapısını zorlaması gibi geliyor.
Abla, abla ya, abla.
Oğlum ne oldu lan Enes, manyak mısın, bu hareketler ne?
Ya abla çık ya. Başımıza gelenleri bir bilsen. Of of. Abla, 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 abla. Biz bittik abla, biz eridik abla.
Lan bir sus!
Başımıza gelenlere bak abla.
Lan sus, ne oldu oğlum? Geç otur şuraya, çarpacağım ağzını şu plastiğe.
Abla, abla ya tamam ya.
Otur. Ne var?
Abla eniştem abla. Eniştem, eniştem, eniştem.
Ne oldu lan eniştene? Çatlatma adamı.
Abla eniştemi hastaneden geçerken gördüm. Adam bir deli bilge mi kalmış ya.
Yapma ya. Hasta değil ki benim kocam.
Vallahi bilmiyorum abla. Dağ gibi adamı kaybedeceğiz ya. Eniştem ah eniştem ah.
Vay benim kocam. Senin beyninde tümör mü çıktı?
Verdemedim ki abla.
Ay senin. Kanser mi oldun sen?
Abla eniştemin kardeşini de arayalım. Ne yapalım? Bir görüşelim, bir konuşalım ya.
Doğru doğru, ben bir arayayım. Gelsinler. Hoş geldin kaynım ve eşi.
Dağ gibi kardeşim. Doğru mu dediklerim?
He, geçin. Birazdan helva da kavuracağım.